Selamünaleyküm. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Faik Çetin. Sizlerle birlikte LGS Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi konularını beraber inşallah işleyeceğiz. Peki din kültürü ve ahlak bilgisi dersini nasıl çalışmalıyız? Bu konuda acizane sizlere bir takım tavsiyelerimiz olacaktır. Şemada da görmüş olduğunuz gibi ilk önce konuyu çalışmanız lazım. Daha sonra çalışmış olduğumuz bu konuya dair notlar tutmamız lazım. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde kavramlar epeyce karşımıza çıkar. Kavram bilgimizin bu manada sağlam olması gerekiyor. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde bu dersin temelini ayetler ve hadisler oluşturur. Birçok konuda size ayet ve hadisler verip bu ayet ve hadisleri yorumlamanızı isteyeceklerdir. Onun için konuya dair ayet ve hadislere de hakim olmanız gerekmektedir. Daha sonra soru çözmemiz lazım. Aslında sorular bizim başarı ya da başarısızlığımızı gösteren birer aynadırlar. O yüzden mutlaka çalıştığımız konunun pekişmesi için, kendimizi test edebilmemiz için mutlaka bol bol soru çözmemiz gerekmektedir. Birinci prensibimiz konu anlatımı demiştik. Konuyu anlatan ders kitapları veya dersin öğretmeninden konuyu aktif bir şekilde çalışmalı veya konuyu dinlemeliyiz. Ders kitaplarından çalışırken veya ders öğretmeninden konuyu dinlerken önemli noktaların, önemli konuların mutlaka altını çizmeliyiz sevgili öğrenciler. İkinci prensibimiz not tutmak. Sizler de takdir edersiniz ki söz uçar, yazı kalır sözünden hareketle insanlar hem dinleyip hem de yazdıklarını daha iyi öğrenirler. Öğrenmeleri daha kalıcı olur. Ders videolarımızı dinlerken zaman zaman durdurup not alalım. Not tutarken özellikle tanım içeren kavramları renkli kalemlerle yazmaya çalışalım. Notlarımızı düz yazı şeklinde yazmak yerine şablon, tablo, şemalar üzerine yazalım. Görsel hafızası iyi olan öğrencilerimiz için oldukça verimli olacaktır. Üçüncü prensibimiz kavram bilgisi dedik sevgili öğrenciler. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersi oldukça fazla kavram barındıran bir derstir. Sizler bu kavramları öğrenemediğiniz takdirde konuyu öğrenmeniz mümkün olmayacaktır.
Konu kavramlarını öğrenirken mutlaka haritalandırarak kavramları öğrenmeye çalışalım. Kavramları haritalandırmaktan kastım nedir? Ders videolarımızda konuyu anlatırken nasıl haritalandırdığımızı sizler görmüş olacaksınız somut bir şekilde. Haritalandırmış olduğumuz bu kavramların tanım ve açıklamalarını mutlaka renkli kalemlerle not edelim sevgili öğrenciler. Kavramlara dair kodlamalar yapalım. Örneğin kader kelimesinin kelime anlamlarından bir tanesi de ölçü demektir. Günlük hayatta biz bir şeyi istediğimizde şu kadar deriz, bu kadar deriz. Yani kadar kelimesi aslında bizim için bir ölçüdür. Siz kadar kelimesi ile kader kelimesini birbirine kodlayabilirsiniz. Kader kelimesini hatırlayamadığınızda hemen kadar aklınıza gelir ve oradan bunun ölçü olduğunu anlayabilirsiniz. Aklınızda kalmayan veya öğrenmede güçlük çektiğiniz kavramları yapışkan notlara yazarak masamıza yapıştıralım. Evet sevgili öğrenciler, dördüncü prensibimizle devam ediyoruz. Dördüncü prensibimiz konu ile ilgili ayet ve hadisler. Daha önce söylemiştik, din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde ayetler ve hadisler temel kaynağımızdır. Yani bu dersin temelini ayetler ve hadisler oluşturur. Genellikle konu ile ilgili ayet ve hadisler veriliyor. Sizlerden yorumlamanızı, konu ile ilişkilendirmenizi istiyorlar. Ders kitaplarında verilen ayet ve hadislere ne kadar aşina olursanız konu ile ilişkilendirmeniz o derece kolay olacaktır sevgili öğrenciler. Beşinci prensibimiz soru çözümü. Sorular sizler için birer ayna niteliğindedir. Sizin o dersi öğrenip öğrenemediğinizi size gösterirler. Her konu bitiminde o konuya dair mutlaka sorular çözmeye çalışalım. Yanlış yaptığınızda moralinizi asla bozmayın. O soruları mutlaka bir bilene, öğretmeninize sormaya çalışın. Ve yanlış yaptığınız sorunun mutlaka konusuna bakın. Örneğin bir soruyu yanlış yaptığınızda bu soru acaba hangi konu ile ilgiliydi diyerek gidip o konuyu tekrardan bulup gözden geçirmeye çalışın. Sizler de takdir edersiniz ki hiç kimse başarı merdivenlerini elleri cebinde tırmanmamıştır. Gayret sizden diyelim, başarı Allah'tandır. Hepinize kolaylıklar dilerim.